Vakum veya gripper'ın kontrolü nasıl eklenir onu göstereceğiz. Şifreye giriyoruz. bir, iki, üç. Evet dedim. Okey dedim. Manuele çevirdim. Şimdi kontrol şu. Örnek veriyorum, vakumu ekledikten sonra, ekledikten sonra da hemen kontrol edebilirsiniz. Ya da kalıbın dışına çıktıktan sonra da kontrol edebilirsiniz. Bu size kalmış olan bir şey. Anında ekle, eklemeseniz daha iyi olabilir. bir iki satır sonra eklerseniz daha iyi olur. Buraya vakum birin kontrolünü ekleyeceğim. Burada vakum bir açık var. Tamam. X de dışarı çıkmış. Sonra vakum biri kontrol edeceğiz. Menüye basıyoruz. Kontrol. Bakın burada yazıyor. Vakum bir kontrol. Yanındaki tike bastım. Bu açık olduğunu kontrol ediyor. Bu kapalı olduğunu kontrol ediyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Açık kontrolünü eklediğimiz zaman vakum birin açık olup olmadığını kontrol ediyor. Bakın satır sarı oldu. Araya girdi. Bunu ayırma diyeceğim. Ve ayıracağım. X'te geldikten sonra vakum biri kontrol edecek. Ondan sonraki adıma devam edecek. Bir de şöyle bir durum var. Vakum biri nerede kontrol edecek? Şimdi buradan geri dön diyoruz. Robot mandanı stop'a alıyoruz. Fonksiyon diyoruz. Ürün ayarları diyoruz. Bakın ürün alma başarısızsa, yani kontrol etti ürün alma başarısızsa alarmı ne zaman verecek? Kalıptan yukarı çıkınca mı alarm verecek? Hemen mi alarm verecek? Yani bazı ürünler vardır. Ürünü aldıktan sonra maçanın çekmemesi gerekiyordur. Eğer ürün robot elinin üstünde yoksa maça çekerse araya sıkışacaktır. O zaman hemen alınca alarm ver, ver, vermesini istersiniz. Eğer kalıptan yukarı çıktıktan sonra alarm ver derseniz ürünü alır, almaz. Yani yukarı çıkar, almadığına dair alarm verir.